Amatör spor kulüplerine mali yardımların yapılması, okullara malzeme yardımı yapılması. Toplam 2 milyar 700 milyon Türk lirası. Allah aşkına İnşallah gerçekleşme oranı %20'de kalır. Bu gerçekleşme oranı %20'de kalırsa ihya edersiniz. Hepsi evrak işlemlerine 2 milyar 700 milyon, yıllık 540 milyon Türk lirası yapar. 2019'un bütçesi arkadaşlar. Yani günlük 1,5 milyon Türk lirası ben bu evrakların yürütülmesi için Sayın Başkan, Sayın Başkan.
Evet, süreniz dolmuştur. Lütfen mikrofonu kapatalım. 20 dakika dolmuştur. Öyle. 20 dakika doldu. Anlaştığımız gibi. Teşekkür ederiz. Muammer Bey. Yok. Olur. 20 dakikaydı, 20 dakika. 20 dakika. Teşekkür ederiz. Muammer Bey, teşekkür ederim.
Uyardı.
Evet, teşekkür ederiz.
Nefsinizle hareket ediyorsunuz. Kürsüyü selamlamadı diye hatibin sözünü kesemezsiniz uyarmadan.
20 dakika. 20 dakika. Teşekkür ederiz. Sizi yerinize alalım. Öyle.
Ben sizi protesto ediyorum.
Edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Şimdilik ama.
Şimdi sevgili arkadaşlar.
Haydar Bey, lütfen yerinize geçin.
Konuşmamı kesiyorum burada.
Lütfen.
4 sayfam daha vardı.
Teşekkür ederiz. Yerinize geçin lütfen.
Ancak bakın,
Kürsüyü şu anda işgal ediyorsunuz.
siz
Şu anda kürsüyü işgal ediyorsunuz.
27 tane meclis üyesisiniz. 27 idiniz değil mi?
Şaka gibi değil.
Şimdi 27 tane meclis,
Şaka gibi değil. Açıklamasını yaparım. Açıklamasını müsaade edin, yapayım.
25 tane meclis üyesini şu yapılan hareketi vicdanına bırakıyorum.
Yaparım. Evet, var, var, var.
Ben burada söz aldığım zaman kürsüyü, meclis üyelerini, basını, burada oturan arkadaşlarımı selamlamak zorunda değilim.
Teşekkür ederiz. Yok.
Direkt konuşmaya dalarım.
İç tüzükten haberiniz yok o zaman.
Direkt konuşmaya dalarım. Direkt konuşurum.
Teşekkür ederiz. Buyurun yerinize.
Hiçbir şekilde de burada hiçbir kimseyi selamlama yapmak zorunluluğum yok.
<laughs> İç tüzükten haberi yok. 3 dönemdir belediye meclis üyeliği yapıyor.
Bana ben arkadaşım, bana arkadaşım diyemezsin.
İç tüzükten haberi yok.
Bana arkadaşım diyemezsin bir kişiyi ben nasıl selamlayacağım?
Arkadaşınız değildim zaten. Şu anda bu mecliste siz Sayın Başkan diye hitap edersiniz.
Ve sizi 25 tane meclis üyesi vicdanınızla baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Buyurun lütfen. Buyurun. Teşekkürler. Evet. Ben bir saniye, bir saniye. Haydar Bey'in yerine oturmasını bekliyoruz.
Yok, süre olmayacak. Bu inisiyatif bende ve bu inisiyatifimi Haydar Bey için kullanmak istemiyorum. Hepsi bu.
Size sataşma olunca başkan uyarıyor da Haydar Bey'e sataşma olunca hiç, ben bir kere bile uyarı görmedim.
Teşekkür ederiz. Yerinize geçiyoruz.
3 dakika boyunca sataştı. Hiç uyarmadınız Sayın Başkanım.
Bu olayı şahsileştirmeniz hiç doğru değil
Lütfen.
Yok, ben değil, burası şahsileştirdi.
başkanım.
Şimdi kamuoyunun bilmesi bakımından Muammer Bey, Muammer Bey, Muammer Bey siz avukatsınız lütfen.
Şahsileştirmeniz
Bir şey söyleyeceğim. Özellikle size söylemek istiyorum. Ve kamuoyunun bilgisi dahilinde de şöyle bir açıklamayı da yapma gereği hissediyorum. Şimdi meclisimizde iç tüzüğümüz gereği konuşmaların tamamı meclis başkanına hitaben yapılır ve Sayın Başkan diye başlar. Eğer bunu yapmıyorsanız meclisin nezaketini de aşmış oluyorsunuz, saygınlığına gölge düşürmüş oluyorsunuz ve burada şahsileştiren de ben değilim. 20 dakika süresini verdim, kullandım, tekrar hatip yerine geçtim. Evet, buyurun.
O kişileri
O zaman iç tüzüğü tekrar okumasını tavsiye ederim.